Tatilde su açtım. Son günü böyle oldu. Ben de gördüğüm an what the hell kelimesini söyledim. Ve içiyorum şu an. Acaba iki taraftan da dökülecek mi? Dökülmedi arkadaşlar. Bir daha. Oh. İnşallah çekebilmişimdir bardağı. Şimdi bunu çıkarıyorum. Çok nadir bir şey oldu bana. Ve o da bu. Ve nadirliğini bozuyorum. Ve nadirliği bozuldu. Böyleydi ya ama çıkardım. Arkadaşlar bu arada biliyor musunuz? Annemin telefonunda ben video şey, annem video çekti. Havuzda havuzda bugün ilk defa tam atlamayı öğrendim. Tek başıma havuzun ortalarına doğru bombalama atladım.
Ben Instagram'dan
Ve çivileme atladım. Balıklama bir kere atladım. Onda daha daha büyüyünce öğrenirim dedim. Görüşürüz, bay bay.